Bugün sizlere asla aramamanız gereken telefon numaralarından bahsedeceğiz. Tüm dünyada lanetli olarak kabul edilen bu numaralar hakkında birçok da efsane bulunmaktadır. Bu numaraları asla aramamanızı tavsiye ediyoruz. Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Listemizin ilk lanetli numarası olan bu numaralı telefonun Bulgaristan'da lanetli olduğuna inanılmaktadır. Bu numarayı alan kişinin hayatını kaybedeceği rivayet edilmektedir. Bu efsanenin en büyük nedeni ise numarayı alan ilk kişinin kanserden, ikinci ve üçüncü kişinin vurularak hayatını kaybetmiş olmasıdır. Tüm bu yaşananlardan sonra telefon şirketi numarayı askıya almak zorunda kalmıştır. Bazı Asya ülkelerinde ise insanlar bu numaranın lanetli olduğuna inanmaktadırlar. Eğer bu numarayı aradıysanız 15 kişi çağırmanızı ve eğer söylenenleri yapmazsanız öleceğinizi söyleyen bir erkek sesi duyabilirsiniz. Birçok Asya ülkesi vatandaşı bu tüyler ürperten efsaneye inanmakta ve lanetli numarayı aramamaktadırlar. Bu numara korku filminde Carrie'yi tanıtmak için oluşturulmuştur. Bu numarayı aradığınızda ise başka bir numara size 3 kere ürpertici mesajlarla aramaktadır. İlkinde korkunç bir çığlık atıyor, ikincisinde ürpertici bir şarkı söylüyor ve sonuncusunda korkunç şekilde fısıldıyor. Peki kimlerin bu numarayı aramaya cesareti var? Bu numara ise Japonya'da lanetli olarak kabul edilmektedir. Bu numarayı arayan kişiler garip ve ürkütücü sesler duyduklarını iddia etmişlerdir. Aynı zamanda bu lanetli numarayı arayan birinin bir hafta içinde hayatını kaybedeceği iddia edilmektedir. Japonya'da 4 rakamı ölüm kelimesi gibi görünmekte ve bununla ilgili birçok Japon korku filmi bulunmaktadır. Zaten filmlerde de dikkat ederseniz 4 rakamı sürekli ölüm çağrısı olarak gösterilmektedir. Birçoğunuz 666 rakamının şeytanın rakamı olduğunu ve bu yüzden de lanetli olduğunu biliyorsunuzdur. Bu lanetin çıkış noktası ise Amerika'da yayılan söylentiler olmuştur. Söylentilerin yayılmaya başlamasından itibaren 666 rakamı tüm dünyada lanetli sayı olarak kabul edilmiştir. Biz hakkında yayılan korkunç hikayeler nedeniyle bu numarayı aramaya cesaret edemedik. Peki sizce 666 numarası iddia edildiği gibi lanetli olabilir mi? Tayland'daki bir efsaneye göre lanetli bir telefon numarasıdır. Çünkü bu numarayı arayıp dilek tutanların dilekleri kabul olmasına rağmen bir bedel ödemek zorunda kalıyorlarmış. O bedel ise dileği tutan kişinin korkunç bir kazada hayatını kaybetmesidir. Bu telefon numarası efsanesi o kadar yaygın ki bu efsane hakkında bir film bile yapılmış. Geçmişten günümüze birçok insanın bu numaralı telefonlardan ürpertici mesajlar aldıkları söylemektedirler. Hatta bu kişiler bu telefonların şeytana ait olduğunu düşünmektedirler. Numaraların telefon faturasında görülmemesi de bu iddiayı güçlendirmektedir. Peki siz hiç hayatınızda bu numaradan herhangi bir mesaj veya çağrı aldınız mı?
Aynı şekilde bu numaralı telefonun da şeytana ait olduğu düşünülmektedir. Telefonda kayıtlı kalmayan bu numarada bir önceki numara gibi insanlar korkutmaktadır. Birçok insan yaptıkları açıklamalarda bu numaralardan gelen arama ve mesajlarda tehdit edildiklerini ve çok korktuklarını belirtmişlerdir. Pakistan'da ise insanlar kırmızı sayılı numaralardan gelen aramaları açmıyorlar ve o numaralara dönmüyorlarmış. Lanetli numaralar olduğunu inandıkları kırmızı numaralar kişiler için ölümü çağırıyorlarmış. Söylentilere göre numaradan gelen aramayı açan kişiler aniden beyin kanaması yaşıyor, yüksek frekanslı ses duyup hayatlarını kaybediyorlarmış. Listemizin son maddesinde rastgele numaralar var. Maalesef bazı kişiler kötü amaçları ile rastgele baktıkları numaraları aramakta ve onları çeşitli bahanelerle kandırıp ya paralarını almakta ya da kötü işler yaptırmaktadırlar. Bizden size uyarı, bilmediğiniz numaraları açmamaya dikkat edin. Ya da açıyorsanız bile kesinlikle kişisel bilgilerinizi paylaşıp sizi kandırmalarına ve dolandırmalarına izin vermeyin. Şüphelendiğiniz telefon numaralarını ise yetkili kurumlara bildirmeyi unutmayın. Eğer siz de bu konuda yakın çevrelerinizin bilinçlenmesini istiyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.